Saatlerimiz on beşi gösteriyor. Haber ajandası devam ediyor ve bir kez daha Ramazan bayramınız kutlu olsun diyoruz. Ramazan bayramının ikinci gününde de sizlere Türkiye'nin ve dünyanın sıcak başlıklarını aktarıyoruz. Ve sizler de bizimle birlikte yol yürüdüğünüz için Türkiye'nin ve dünyanın birçok noktasından yolladığınız mesajlarla bizimle olduğunuz için teşekkür edelim diyelim ve terörle mücadeleyle başlayalım. Mehmetçik teröristle mücadelesini etkin ve kararlı şekilde sürdürüyor. Barış Pınarı bölgesindeki saldırı hazırlığında olan teröristler etkisiz hale getirildi. Öte yandan Pençe Kilit operasyonları da hız kesmeden devam ediyor diyelim. Hemen bilançoyu almak için haberci arkadaşım Burak Dündar'a dönelim. Burak, neler söyleyeceksin? Bir yanda Pençe Kilit, bir yanda operasyon hazırlığında olan o teröristlerin an be an yakalanışları. Son durum nedir?
Evet Nilgün Balkaç, o kararlı mücadeleyle ilgili açıklamalar bugün arka arkaya geldi. İşte o sıcak bilgi Suriye'nin kuzeyinden. Suriye'nin kuzeyinde Mehmetçiğin başarılı operasyonla terörden temizlediği Barış Pınarı bölgesine yönelik bir grup teröristin tünel kazarak saldırı girişiminde olduğu tespit edildi. Bölgede keşif yapılan keşiflerle o teröristlerin o tüneli kazarak Barış Pınarı bölgesine saldırı hazırlığında olduğu tespit edildi. İşte o nokta tespitin ardından devreye ateş destek vasıtaları girdi. Teröristlerin bulunduğu bölge yoğun bir şekilde vuruldu ve Barış Pınarı bölgesine saldırı hazırlığında olan, tünel açarak saldırı hazırlığında olan P K K Y P G'li üç terörist Suriye'nin kuzeyinde etkisiz hale getirildi. Bir yandan da Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu kararlı bir şekilde devam ediyor. Bölgede yapılan başarılı çalışmalarla teröristlerce kullanılan oldukça stratejik noktalar tespit edildi. İşte o noktalar için komandolar devreye girdi ve komandoların topçu atışlarıyla o terör yuvaları tek tek vuruldu. Mağara, sığınak, depo ve mühimmat depoları tek tek vuruldu topçu atışlarıyla ve o bölgede teröristlerce kullanılan iki sığınak imha edildi. dokuz el yapımı patlayıcıyla iki el bombası ve çok sayıda yaşam malzemesi ele geçirildi. O operasyonda komandolar topçu atışlarıyla P K K'lı iki teröristi de etkisiz hale getirdi. Pençe Kilit operasyonunun başladığı günden bu yana P K K'lı altmış üç terörist etkisiz hale getirilmiş oldu. Bir yandan da örgütten o kopuşları hızlandıran ikna yöntemi çalışmaları devam ediyor. İçişleri Bakanlığı'nın koordinesinde Jandarma Genel Komutanlığı ve Emniyet Müdürlüğü, MİT ve ailelerin katıldığı ikna çalışmalarıyla P K K'lı bir terörist daha Örgütten koparılarak güvenlik güçlerine sığınması sağlandı. Bu teröristin iki bin yirmi bir yılında örgüte katıldığı ve Irak ve Suriye'de faaliyet gösterdiği tespit edildi. İşte o terörist de İçişleri Bakanlığı'nın yürüttüğü ikna yöntemi çalışmalarıyla teslim oldu. iki bin yirmi ikide sadece ikna yöntemiyle örgütten koparılan güvenlik güçlerine teslim olması sağlanan yirmi sekiz terörist e, ikna yöntemiyle teslim oldu ve ikna yöntemiyle de örgütteki o kopuşların hızlanması sağlanmış oldu Nilgün Balkaç.